<laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, X dördümüz var. Ee, bunu biz kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, bu arabayı bir sene falan oldu aşağı yukarı. Sait abiden almıştık. Belki o zaman da e, o bu arabanın alım süreciyle ilgili olan videosu da vardı onun kanalında. E, belki seyredenler olmuş olabilir, seyretmeyenler olmuş olabilir. yüz yirmi altı bin kilometrede almıştık o zaman. yüz otuz dokuz bin yedi yüz elli dört kilometreye gelmişiz. Şimdi muayenesi var arabanın. Muayenesi bitti. Muayene istasyonumuzu da gösterelim. Yani asıl para babası burası. Yani kimse hikaye okumasın. Para babası denilen yer burası. Yani burayı da ayrı sitem edeceğim. Ee, bunların aldıkları paranın ne kadar hakkaniyetli olduğu olmadığı. Orası da ayrı bir konu ama herkesin ortak derdi, herkesin ortak sıkıntısı. Ya burada hiçbir şey yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Arabaya bakıyor, ediyor. Diyor ki tamam beş yüz lira, altı yüz lira, yedi yüz lira para alıyor. Vallahi billahi e, hakkaniyetli bir para değil. O da başka bir konu ama e, bununla ilgili de yorumlarınız, görüşleriniz varsa alt kısma yorumlarda güzelce döşenebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi gelin biraz arabayı göstereyim size. Bu arabayı bir sene oldu. Şimdi arabayı aldığımızda e, burada bu söylediklerimi şöyle anlaşılmasın diye bunu baştan söyleyeyim. Aldığımız kişiyle e, anlatacaklarımın arasında bir illiyet bağı kurarak e, şöyle demeyin. Yani araba işte şimdi sen kötülüyorsun, mötülüyorsun falan demeyin. Onunla alakalı bir durum değil. Şimdi biz aldığımızda şu arabanın şu, şu iç kısmı ve şuradaki tuşların aralarına bir kahve gibi bir şey dökülmüştü. Biz onların temizliğini falan yaptıydık o zaman. E, onların küçük küçük videoları var. Şimdi onu buraya ben bunu anlatırken e, koltukları çok kirliydi. Onları da hallettirdik. E, onun haricinde
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch.
ya bir de şöyle bir şey var. Lastikleri o kadar kötüydü ki biz bunu Isparta'dan aldık. İstanbul'a e, geldik ama Lastik mi bizi getirdi, biz mi lastiği getirdik? Yani öyle çok kötü durumdaydı. Hemen gelir gelmez bir takım normal yazlık lastiklerini aldık. İşte kışlık lastik de aldık. Yani dört takım, bir, bir takım yazlık, bir takım kışlık aldık. Şimdi değiştire değiştire kullanıyoruz. Arkasında da arka koltuklarını da gösterelim. Biz bunu ben kullanıyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yani orada o videonun altına alsatçı abiler falan filan da yazmışlar da alsatçı malsatçı değiliz kardeşim. Biz ihaleciyiz. Bizim bir tane araba, iki tane araba satmayla ilgili bir derdimiz yok. Biz bunu biz buna biniyoruz. Bununla ilgili bir derdimiz yok. Ee, bu arabada karakteristik, yani diğer B M W'lerden hoşumuza giden kısmı şu. Bunun kıç kısmı, e, X dörtteki şu kıç kısmına, bir de X altılarda böyle yüksek e, arkası. Bu, bu bizim hoşumuza, benim hoşuma gidiyor. O yüzden biz buna biniyoruz. Bir de e, lastiklerini değiştirdik gelir gelmez. Ondan sonra bir pasta cilası bakımım falan onları yaptırdık. Bir de arkadaşlar biz bunu kış ayıydı. Kış ayının yine bu, bu aylarda herhalde, yani kışa giriş gibiydi. Bunun e, daha sonra fark ettik. Yani yaza doğru girerken fark ettik. Klima kompresörü de e, bozukmuş. Orada nasıl fark edemedik ya da ekspertiz nasıl fark edemedi bilmiyorum. on iki bin lira da ona verdik. <laughs> Değiştirdik. Yani bu, tekrar söylüyorum, bu anlattıklarım alıcıdan sitem olarak anlaşılmasın. Yaptıklarımızı anlatıyorum. E, ya da oradaki ekspertiz arkadaş bunu gözden kaçırdı anlamında söylemiyorum. Yani var olanı anlatıyorum. Yani bir şeyi kötülemek için anlatmıyorum. dört tane lastik aldık dedik. Bir de dört tane kışlık yazlık, toplam sekiz tane lastik <laughs> almış olduk. İçiyle ilgili çok derdimiz vardı. Onları hallettirdik. Ee, yağ bakımı, sıvı bakımlarını yaptırdık. Sonra e, fren disk, e, fren diskleri değişti, fren balataları değişti. Yani bir arabayı baştan aşağı bir elden geçirdik. Bu arabada e, bunda boya değişen yok. Bir tane lokal şey vardı galiba. E, lokal değil de kuru çekiç düzeltme vardı bir yerinde. Onun haricinde yirmi sekiz bin lira gibi bir trameri vardı. O da şeyden kaynaklanıyor. Su almış ön e, şu alt kısmından. Yani şuradan bir yerden bir su almış. Burada bir elektronik bir şeyleri değiştirdiler dedi o zaman Sait abi ama çok da mühim değil diye o zaman aldık. Hala da biniyoruz. Şöyle içine sen bir oturup içine bir çekiver. Ben çok da konuşmayayım. Bir görsel yapalım.
Gel bagajını da açtım. Gel buraya da bak. Bir de bunda aldığımızda aldığımızda başka bir sıkıntı olarak şu vardı. Ee, bunların da yine öncesi sonrası diye yaparız. Arkadaşlar bu B M W'lerde e, şu, şu kolçaklar e, bunlar aşınıyor. Ama biz e, bunu böyle böyle almadık. Yani o eski resmiyle yeni resmini buraya koyarız. Her iki tarafta öyleydi. Hem öbür taraf hem şu kapı hem bu kapı kötü durumdaydı. Biz onları yenilettik. Yani bu yeni hali. E, eskisini yenisini yan yana koyunca anlarsınız ne olduğunu.
I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still
Yani bu tip eksiklikleri vardı, aksaklıkları vardı. Biz bunları tamamladık burada. Gayet de e, konforlu bir araba. Biniyoruz. Çok yolda yapmıyoruz bunu. Her zaman kullanmıyoruz. E, zaman zaman ihtiyaç olunca çıkartıyoruz. Yani birkaç tane daha arabamız var. Garajda duranlardan biri bu. E, yani böyle fırsat oldukça, muayeneye getirdikçe yani bir bilgilendirmeler çekeriz. B M W X dört güzel araba. Valla binilebilir arabalardan bir tanesi. X üç de öyle, X dört de öyle. E, bu arabalar hem yüksek, yerden yüksek hem de e, gidişi, oturması, kalkması gayet on numara arabalar. Bakalım muayeneden geçebilecek miyiz? <laughs> İnşallah geçeriz. Bir de kalırsak bir daha geleceğiz. Yine oradan da kesitler alır koyarız, bakalım neler olacak. Bakalım. Muayene kapısında bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak? Kız mı olacak, erkek mi olacak?
Yol numarası bin beş, bin beş Bilal Bey. Dokuz üç numarada Bursa, Fransa, Yozgat altı yüz yirmi dört bin beş.